Sen orada aldığıyla ben tahmin ettim ölmüş.
Biz onu gömmek için alabilir miyiz acaba?
Kurumuşlar.
Biz onu gömmek için alabilir miyiz acaba? Tamam, bir tane peçete koyalım.
Daha yavrudur yavru.
Yavrudur yavru.
Yavru mu?
Yok yok abi, yavru değil, ana.
Susuzluktan olabilir ha.
Susuzluktan güneştedir. Sıcaklar.
Ölmüş.
Şimdi bizim görevimiz zaten canlı olan her itfaiye olarak. Bugün sabah da şu kollarında hala izler de var. İki tane köpek yavrusu bir borunun içine sıkışmıştı. Onları çok şükür canlı olarak çıkardık ve de hayvan barınağını arayarak hayvan barınağına anneleriyle birlikte 6 tane yavruyu, iki tanesi işte boruya sıkışmıştı, onları çıkardık.
Ölmüş gömmek için takılmıştı bak.
Bu da az önce işte bu duyarlı yeğenimiz telefonla aradı.
Birlikte aradık.
Sağ olduğunu söyledi.
Evet.
Tabii biz hemen süratle geldik.
O zaman şeydi de öldü sonra.
Ama ne yazık ki hayvan sıcakta dayanamamış sıcağa. Ölmüş durumda. Keşke ölmeseydi. Biz gerekeni yaptık ama işte hayatta var, her şey var. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Siz de bu sinekli çekmişsiniz ya.
100 lira.
Bu itfaiye arabası mı gelmiş?
Niye olmaz? Niye olmaz?